Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış Erdal. Bugün sizlerle birlikte çekmiş olduğunuz videoyu nasıl dönüştürebileceğinizi ya da kalitesini düşürebileceğinizi göstereceğim. Burada Handbrake programını kullanacağım. Şuradan alayım isterseniz, şurada tam ortada size göstereyim. Şurada yukarıda gördüğünüz olan programla istediğiniz videoyu istediğiniz formatta dönüştürebilirsiniz. Burada ben kendi çekmiş olduğum Grand Theft Auto beş videosunu dönüştüreceğim. Çünkü bayağı bir yüksek yer kaplıyor şu anda. Gördüğünüz üzere özelliklere bastığımda beş nokta doksan altı gigabaytlık bir video. E, yaklaşık on yedi dakika olması lazım. Gördüğünüz gibi on yedi dakika on yedi saniye altmış F P S ile çekilmiş video. Buradan direkt video videoyu dosyamıza atıyoruz. Gördüğünüz üzere çıktı burada. Ölçülerini özel olarak girebilirsiniz ya da otomatik olarak değiştirebilirsiniz. Buradan ben web seçip Vimeo YouTube'u seçeceğim. Fakat altmış olarak seçeceğim. Burada istediğiniz formatı H iki yüz altmış beş de yapabilirsiniz. H iki yüz altmış beş videoları bazı cihazlar oynatamıyor. Buradan da video dönüştürme hızını değiştirebilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi burada istediğiniz şekilde ayarlama yapabiliyorsunuz. Audio kısmında ses e, sesin bitrate'ini düşürebilirsiniz. yüz doksan iki, iki yüz yirmi dört, yüz altmış. Sesin bitrate'ini düşürtmek kaliteyi azaltıyor fakat e, yerden bayağı bir tasarruf etmenizi sağlıyor. A C C, A A C kalmasını ter, e, tavsiye ederim size. Çünkü M P üç falan yaptığınızda sesin boyutu da artıyor. Burada gördüğünüz üzere şu anda başlatacağım. Bakalım. Öncelikle browse ediyoruz ve masa üstüne tıklıyorum. Buradan da ismini herhangi bir dosya yapabilirsiniz. Mesela yükle yaptığımda M P dört olarak kaydedecek. M K V olarak da seçebiliyorsunuz. Kaydediyorum. Buradan da Start Encode'a basıyorum. İsterseniz bittikten sonra size devamını kaydedebilirim.